Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere parayı ve kazancı çekme, rızkın genişlemesi ve bereketlenmesi ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. İnsanların karşılaştığı ciddi sorunlardan biri de geçim kaynağıdır. Geçim kaynağı sadece para ile sınırlı değildir. Sağlığınızın yerinde olması da aslında bir geçim kaynağıdır. Öncelikle salı veya perşembe günlerinden birinde herhangi bir saatte bir adet kilit alın ve kilidi anahtarla açıp önünüze indirin. Daha sonra bir bardak kadar su önünüze indirin. Akabinde bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli iki ayrı kağıda herhangi renk yazan bir kalemle çizin. Daha sonra tılsım yazılı kağıtları önünüze indirin ve şu söylemi yetmiş dokuz defa tekrarlayın. Şöyle: bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Beni azamet ve heybetle çevrele. Ta ki bereket ve kazancın manevi gücü bana itaat etsin ve Yaradan'ın geniş rahmet alanına gireyim. Göğün perdeleri altında bana bereket kapılarını aç. Kazanç ve bereketimin artmasında vücudumu güçlü kıl. Bereketimi bozacak düşmanların gözünü beni görmekten engelle şeklinde söylemi yetmiş dokuz defa tekrarladıktan sonra isminizi ve anne isminizi de yüz on dört defa tekrarlayın. Havva oğlu, kızı falan şeklinde. Daha sonra tılsım yazılı kağıtların üzerine bir parça kumaş yardımıyla ritüel başlangıcında önünüze bıraktığınız suyu kullanarak sürün.
Yani kumaşı su bardağına batırın ve tılsım yazılı kağıtların üzerinde gezdirin bu şekilde. Akabinde tılsım yazılı kağıtları katlayın ve herhangi renkte bir iple bağlayın. Daha sonra bu tılsım yazılı kağıtlardan birini alıp üzerinizde taşıyın. Diğerini de evinizde veya çalıştığınız iş yerinizde bulundurun. Ritüel başında açtığınız kilidi tekrar kilitleyip başka bir kullanım için saklayın. Kalan suyu da toprağa dökün. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu ritüel rızkın genişlemesi, paranızın bereketinin artması, müşterilerin çoğalması ve kolay bir şekilde para kazanmak içindir. Şöyle ki, bu ritüelden sonra geçim kaynaklarının genişlediğine ve mevcut maddi koşulların değiştiğine şahit olacaksınız. Bu yöntem ile oluşan manevi kalkan, üzerinizdeki kazanç ve bereket engelini kaldırarak size değişen koşullardan geçim kaynakları getirdiğini göreceksiniz.
Çoğu insan hayatında gerek geçim sıkıntısı gerekse benzeri olumsuzluklar ile karşı karşıya kalır. Bu olumsuzlukları manevi açıdan ele aldığımızda doğumla birlikte gelen ve hayatınızı kötü yönde etkileyen olumsuzluklar ile doğumdan sonra gelen ve size sonradan bulaşan olumsuzluklar olarak ikiye ayrılır. İşte bu uygulama ile sizi çevreleyen maneviyat, maruz kaldığınız olumsuz etkenleri azaltıp sizi fermente edecektir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.